İçinde. Anladım. Esfam'da kim? Anlıyorum anlamında söyledim. Ama Hamit de oraya gittiyse Cemile'yi kurban olayım nereye gömdüler ya?
E ne bileyim nereye gidiyor? Ben ne bileyim.
Yani bir yer bir bölge söylemediler mi?
Yeri bilmiyorum ki. Keşke bilsem ben söyleyeceğim ama bilmiyorum.
Ha, ne konuşuyor evdekiler, ne diyorlardı o zaman? Nereye gömmüşler?
Bilmiyorum, ben, benim yanımda konuşmuyor ki, bilmiyorum ki.
Şimdi senin kızın Hatice telefon attığında Hatice sana biraz kızmış.
Ne bileyim ya.
Annem her şeyi biliyor konuşsun diyor.
Vallahi bilmiyorum. Hatice yok, hiçbir şey bilmiyorum yani. O ifadem odur yani. Daha ne diyeyim hani?
Tamam, şimdi Hatice attı mısın?
Sayın.
Şimdi Hatice'cim sen e, dün annene kızmışsın, doğru mu? Ya Fatma'ya kızmışsın öncelikle.
Evet.
Bana niye kızmış?
Ee, neden? Ya anne Fatma'ya mı kızdın, annene mi kızdın? Sen bir söyle bakayım.
Hayır, anneme kızıyorum. Ben diyorum ki anne, an, İsmail amcalara gittiğin zaman geldin evde yoktu yengem.
Bir dakika lütfen. Özür dilerim.
Onu söylemeni istiyorum.
Bir dakika Hatice, bir şey rica edebilir miyim? Birincisi e, şey, hoparlöre mi konuşuyorsun? İkincisi telefon nasıl konuşuyorsun? Ses bir eko yapıyor. Bulunduğun yerde ben sesi çok sağlıklı duyamıyorum.
Şu an geliyor mu sesim?
Şu anda daha iyi geliyor. Playback'i yükseltelim.
Evet.
Tamam. Şimdi konuş. Söyle bakalım canım.
Şimdi diyorum ki babam taş attığı zaman İsmail amcalara kaçıyor annem.
Tamam.
Tekrar geri geldiğinde Hatice de yokmuş evde. Ben onun için anneme diyorum ki anne bunu söyle. Ben ondan kızıyorum anneme.
Kardeşini koruma diyorsun yani.
Evet, eve geldiğinde yokmuş Hatice. Nerede olduğunu bilmiyor ki, neden koruyor?
Ya, ya cinayetin içinde Hatice de var o zaman.
Benim kızdığım nokta bu. Ya büyük ihtimal var. Çünkü annem defalarca söyledi. Eve geldiğinde yokmuş Hatice.
Hatice, bu arada Hatice senin teyzen, adaşın Hatice o sırada on dokuz yaşında.
Tekrar komşudan gelince.
Cemile de on sekiz yaşında.
Doğrudur.
Annen de o sıralarda o çok gençmiş, otuz dört yaşında.
Öyledir.
Kızını duydun.
Doğrudur Didem Hanım.
Diyor ki eve geldiğinde Hatice'yi evde görmemişsin.
Hatice hep evde, o yalan dedi.
Ha, özür dilerim,
Didem Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hep evde.
bak çok önemli bir şey söylüyor.
Hep evde Hatice nereye gitti?
Diyor ki benim kızım Hatice yalan söylüyor diyor.
Hep evde Hatice nereye gitti hani?
Tamam. Duydun mu Hatice anneni?
Duyuyorum ben ki. Ben diyorum ki annem onu kaç kere söyledi.
E nereye gitti Hatice?
Geldiğinde yokmuş evde.
Yok demedim hiç. Ha, hep evde nereye gitti?
Benim kızdığım nokta bu.
Senin yal Senin yalan söylediğini söylüyor. Yalan söylüyor Hatice hep evde.
Benim yalan ihtiyacım yok ki. Ben niye yalan söyleyeyim Didem Hanım?
Sen küçüksün, sen ne biliyorsun sanki?
Sen küçüksün diyor. Nereden biliyorsun diyor.
Sen bir şey bilmiyorum hiç.
Annem ne anlattıysa ben onu söylüyorum zaten.
Yok yok, ben Hatice hep
Ha.
Ben küçük oldum biliyorum zaten.
evde. Hatice evde, Hatice nereye gitti?
Sen bunları annenden duydun. Eve geldiğimde e, ne zaman gelmiş?
Evet, yokmuş.
Sen annenden ne duydun onu söyler misin?
Demedim.
Yani Hatice ne zaman eve dönmüş?
Ya annem komşuya sığındığı zaman tekrar eve geliyor.
Olayı bir... Ha.
Bir saat, iki saat sonra eve geldim diyor.
Tamam.
Hatice yoktu evde diyor.
Sana hiç demedim, hiç demedim.
Arkalarından mı gitti, Mustafa'ların arkasından mı gitti, nereye gitti bilmiyordum diyor.
Hayır.
Peki Cemile'yi öldürdükten sonra önce eve kim geliyor? Yani baban mı geliyor? Mustafa mı geliyor? Annen sana ne anlattı? Burada anlatmadığı şeyleri sen bize bir söyle bakayım.
Önce babam geliyor eve.
Tamam canım.
Annemin anlattığına göre. Önce babam geliyor, babamın üstü başı zaten perişan. Annem diyor
Doğru diyor.
Her
Tamam.
O kadar yüzle geldi ki diyor.
Her
Yani o yüzü ben hiç hayatımda görmedim demek diyor. Bunlar net zaten Didem Hanım.
ben dedim o yani.
Geç gel, o kadar çok geç geldiler ki ben onları görmedim diyor. Ba- Yani
Hayır hayır üstünü başını yıkıyor babamın. Görüyor zaten üstünün şeyini.
ha, üstünü başını yıkıyor. O sırada anne konuştuğu için kaçırdım dediğini.
Tabii ki.
Sonrasında peki yani Mustafa eve kaçta geliyor? Hatice eve ne zaman geliyor?
Onları doğru düzgün anlatmıyor annem. Hatice nereden geldi,
Yani sen
Ayşe hiç gitmedi, yalan hepsi yalan.
sonradan nereden geldiğini de bilmiyor annem.
Gitmedi.
Hatice'yi korumasın boşu boşuna.
ya
Ben benim anlatmak istediğim o.
Hayır hayır.
Naciye'cim bak.
Ayşe görmedim, hiç hiç gitmedi Ayşe.
Niye kızın seni yalan söylesin?
Yalan, o bilmiyor, o çocuk bilmiyor.
E senden duymuş.
O çocuk bilmiyor ona.
O çocuktu, ben çocuktum bilmiyorum ama diyor. Daha sonra annem bana her şeyi anlattı diyor.
E anlattım o kadar yani, ne attım daha?
Ha?
O kadar, hepsi yalan ona.
Nesi?
Bilmiyor, o çocuk da hiçbir şey bilmiyor ona. Ayşe bir yere gitmedi hiç. Evde nereye gitti?
Peki bir gün önce e, Hatice, e, onunla ilgili annen sana bir şey anlattı mı? Aslında Fatma diyor ki bir gün önce Cemile'yi öldürmek istemişler.
Hayır hayır hayır.
Yani an...
Dövmüş zaten Hatice. Dövmüş o
Hatice dövüyor. Onu
Ben görmedim.
tabii.
söylemişti.
Görmedim.
Didem Hanım ben e, iki bin on iki yılında gidince bana aynısını bana da yaptı Hatice.
Hatice dövüyor.
Hiç görmedim.
Ya
Ben
Al sana da yaptı.
görmedim dediğin her şeyi kızın annem bana anlattı diyor Naciye
aynısını ben de yaşadım.
Zaten kız dedi ya, e, teyzem önce
Hanım ya.
Anlatıyorum o der ya.
bana saldırdı.
Ya bir dakika, aynı
Bu
Anlatıyorum o
anda
teyze
kadar.
konuşmayın da.
saldırgan bir hayvandır zaten.
Bak Hatice bir şey anlatırken bir cümlesini bitirsin ondan sonra konuşun.
Herkese saldırıyor. Beni kötü kötü konuşturuyorsunuz ya.
Çok rica edeceğim. Biri bir şey anlatırken ne olur birbirinize dinleyin ya Fatmacığım.
Valla Didem Hanım yemin ederim benim psikolojim bozuldu burada.
Bak ama Hatice çok önemli bir şey söylüyor. Söyle Hatice,
Boş, bu, bu konuş, boş boş konuşuyor.
E, iki bin on iki yılında ben aynı şekilde oradaydım.
iki bin on iki yılında. Hı.
Bana da aynı şekilde yaptı Hatice.
Ne dedi, ne yaptı sana?
Daha ben e, aramasam jandarmayı daha ne, ne olurdu bilmiyorum Didem Hanım.
Hatice sana ne yaptı teyzen Hatice, söyler misin?
Ne yaptı? Tokatlıyor, üstüme geliyor. Ya saçımı tutuyor. Bir, yani Didem Hanım nasıl anlatayım size? Öyle bir merhametsiz bir kadın ki.
Yani sizi sevmiyor. Hadi Cemile'yi kıskanıyor diyelim. E sen e, yani ablasının kızısın. Sana niye bunu yapsın?
Neden e, neden yapıyor? Parayı aldığı için, e, abim parayı aldığı için abim öne sürüyor onları.
Aa.
Abim a, dışarıda bekliyor, öne karısını sürüyor önce. Ben onları yaşadım Didem Hanım.
Ne parasını alıyor, özür dilerim. Anlamadım.
Çok büyük bir başlık parası aldığı için öyle yaptılar zaten. O zamanın değerinde zaten iki yüz bin lira ediyor.
Büyük.
Düşünün.
Didem Hanım kıza diyorlar illaki eşinle barış yani
Ya se-
Geri dön diyorlar.
e, onu anlatıyor burada.
ha, o
Parayı
Ha.
yüzden dövüyor. Yani sen
istemesinler diye.
Anne doyuyor bile yalanda diyor öyle değil.
seni iki yüz bin lira iki yüz bin lira başlık parası karşılığında verdikleri için seni işte tekrar oraya dön.
Evet.
Yani dayak da yesen şimdi öldü, seni öldürse bile git orada orada kal e, diye seni döv, dövüyorlar yani, öyle mi?
Zaten öldürmekle tehdit ediyorlar.
Bir de ikincisi şöyle bir şey Didem Hanım.
Aynen.
İkinci amacı da ben onun evine gitmediğim için tekrar verip de parayı yemeyecek ablamların yanında olduğum için ikinci nedeni de ondan öyle yaptılar.
Ha, seni tekrar yani o adamdan ayrılırsan seni tekrar vermek istiyorlar. Senden bir daha başlık parası almak istiyorlar. Hat
Evet, aynen. Ben onun evine gitmediğim için öyle yaptı bir de. Ben onun evine gitseydim Tabii ki ben isteydim o e, baktı gördü barışmayacak, başkasına verirdi parayla direkt.
Hatice ile Mustafa. E, Naciye bu da mı yalan?
Öyle bir karakterdeler.
Naciye Hanımcığım bu da mı yalan?
O yalan değil, gerçek.
Bu yalan değil, gerçek.
Hayır, o yalan.
Hepsi doğru.
O yalan değil.
Sadece kardeşinle ilgili dedikleri yalan.
Zaten <clears throat>
He.
Neden?
Didem Hanım hep demişler seni de Cemile gibi öldüreceğiz.
Koruma ya.
Kıza demişler zaten.
Cemile gibi
Tamam, o
E, kendisi
öldüreceğiz.
gerçek.
söylesin, Hatice söylesin.
Söyle Hatice, Cemile gibi öldüreceğiz mi dediler sana?
Dediler Didem Hanım. Ben zaten boşu boşuna da aramadım jandarmayı.
Aha. Hakim de demiş, demiş seni de Cemu gibi öldürtürüm, Mustafa öldürtürüm seni.
E tamam, o gerçek.
İkisi de bunu tehdit etmişler.
Bunu diyenlerden biri de Hatice mi
Bu ev saklıyor, saklıyor.
Ben o
peki?
Nereye kadar daha saklayacaksınız?
anda ne yaşadığımı bir Allah'la bir ben biliyorum Didem Hanım.
Karı koca yapıyorlar diyor ya zaten.
Oradakiler de biliyorlar.
Beraber yapıyorlar.
Hayır, seni de öldüreceğiz diyenlerden biri Mustafa mı Hatice mi? Yani ikisi de söylüyor mu? Çünkü seni de onun gibi öldüreceğiz diyorsa Hatice de bu işin içinde olduğunu aslında itiraf etmiş
İkisi ikisi. E zaten diyor
Peki
oluyor.
Mustafa kapıda diyor, eşini üstüme salıyor.
tamam, bir dur.
Az önce dedi ya.
Bir dakika, bir soru sordu ya, bir yanıtını alalım o sorunun.
Evet.
Söyler misin lütfen? Ee, yani ikimiz beraber mi seni öldüreceğiz dedi. Seni öldürmekle tehdit eden aynı zamanda teyzen mi Hatice?
Evet. Mustafa dışarıda bekliyor. Hatice önce bana saldırdı.
Bak aynısı.
Ses gitti. Bir dakika ses gitti. Ses. Bir dakika ses. Hatice dur, ses gidiyor. Ses bulunduğu yerde çekmiyor. Bir baksanıza ses çekiyor mu arkadaşlar? Ya Naciye'cim ya, sevgili Naciye Hanım ya. Senin kızını da aynı Cemile gibi öldüreceklermiş yani.
E tamam, Mustafa ona dedi tamam.
Ama sadece Mustafa demedi diyor. Hatice de beni öldürecekti diyor.
Hacı bilmiyorum ya, görmedim.
Ya kardeşin, kardeşin aynı zamanda.
Şey, sesi görmedim, bilmiyorum yani. Hacı bilmiyorum.
Peki kardeşinle ilgili Hatice bak, annem bir daha
Sonra Mustafa dedi, o Hacı bilmiyorum yani.
Efendim?
annem bir daha duysun. Annem bunu bilmiyor mu? Yani senin teyzen de
Hacı gördü ve mesela söyledi, ben bilmiyorum yani.
senin teyzen de seni öldüreceğiz dedi mi demedi mi?
Dedi.
Peki bunu sen
Ben yanında demedi.
Cemile'den çektik, sıra sana mı geldi dedi bana. Neler söylediler Didem Hanım, orada annem de vardı.
Kendisi çok temiz.
Kaç kişi insan vardı.
ay annenin yanında mı söylediler bunu sana?
Yok, ben ben yanında söylemedi.
Tabii ki annem anneme e,
Yok, hayır.
Bir dakika dur dur dur. Evet.
Hayır, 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 hayır.
Evet bir dakika. Evet söyle.
annem zaten e, ablam orada o anda hamile, he, ablama saldırdı, ablamı kaktırdılar. Annem orada, kimse haklarından gelemedi.
Hangi abla? Hangi abla?
Elmas.
Hangi?
Elmas ablam o zaman hamileydi üçüncü, e, ikinci kızına.
Tamam, o biliyorum, tamam, o gerçek, tamam.
Bir dakika, yani senin teyzen seni tehdit ettiğinde, senin abin Mustafa seni öldüreceğiz dediğinde, Hatice teyzen seni öldüreceğiz dediğinde anne Naciye Hanım orada mıydı?
Yok, o
Annem hiçbir şey yapamıyordu Didem Hanım zaten. Onun elinden de gelmiyordu ki.
orada değilim.
Allah belasını vermiş zaten.
Ona da onu da kaktırıyorlar. Onu da
Ki annen diyor ki ben o sırada orada değildim diyor.
He, orada değilim.
Anne, Hasibe'nin evinde bizi bana saldırırken sen neredeydin?
Ee, Almas evindeyim, o oradayım. Ee, Mustafa evinde değilim o zaman.
Hayır, Mustafa'nın evinde değil. Biz Hasibe'nin evine gittik de sen benim yanımda mıydın?
Tamam, Almas evindeyim, tamam, o biliyorum. O gerçek dedim.
Hepsi gerçek. Annem orada biliyor hepsini. Geldi. Annemin zaten annemin elinden de bir şey gelmiyordu Didem Hanım. Annem de o anda elinden bir şey gelmiyordu.
Ya ya anlıyorum anlıyorum ama kendisine bu kadar şey yapan, e, ya kızlarına bu kadar e, şiddet uygulayan, e, Cemile'yi öldürdüğünü söyle söylüyorsunuz. Onu Hatice yapıyormuş. Hatice niye böyle koruyor annen ya canım benim?
Korumuyorum canım, korumuyorum. Ne de koyacağım hani?
Bak kızın öyle diyor.
Sadece bak Didem Hanım, annemin,
Görmedim zaten.
O yüzden kö...
annem anlatsın ona isterseniz.
Hani çileden çıkartıyor ya.
İsmail amcalardan geldiği zaman yokmuş evde Hatice. Sadece onu demesini bekliyorum. Ben demiyorum ki şöyle böyle desin.
Korumuyorum ki. Ne koruyor, ha koruyor, ha koruyor.
Belki bizim dediğimizi anlamıyordur. Sen ona bir Kürtçe söylesene.
Anlıyor, anlıyor. Nasıl anlamıyor?
Soruyu sor.
Anlıyorum, anlıyorum.
Unutmuşum.
Ben soruyu anladım diyor. Türkçe anladım.
Dur dur sana bir şey söyleyeceğim. Fatma sana ne dedi? Sana kulağında ne dedi?
E onu ben şimdi söylemeyeyim
Dur
Ben bir şey
ya.
dur dur mesela.
dememişim. Biliyor.
Sus.
Bunu herkes biliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ona...
Sen ailende
Bir dakika.
dememişim. Ben bir şey dememişim.
Naciye, Naciye onu kim
Dur dur mesela.
diyor biliyor musun?
Komşun demiş.
Kim söylüyor?
Ben bir şey dememişim.
Ben ya bir dakika müsaade et de söyleyeyim.
Sus be. Allah aşkına sus.
Dur. Onu kim söylüyor? Ben bir, bir tane senin komşun var diye, adı neydi o komşunun?
Erdoğan.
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 Ne? Erdoğan Bey var ya.
Erdoğan dediler.
Erdoğan'ı tanımıyorum.
Evet.
Hiç tanımıyorum.
O diyor, o diyor.
Tanıyorsun, tanıyorsun.
Tanımıyorum.
İşine gelmeyince tanımıyor.
Ben sana ifadesini sana vereceğim. Meryem de sana Kürtçesini okusun.
Ona hiç tanımıyorum, hiç tanımıyorum.
Tamam ifadeyi.
İşte Didem Hanım bunu
Ya bir dakika lütfen. Komşu diyor ki, Erdoğan komşu diyor ki e, Mustafa ile beraber Naciye'nin yani bir ilişkisi varmış. İddia bu. Hatta o yüzden ilişkiler karmaşık diyor. Yani Mustafa'nın bazı e, yani Naciye Hanım'ın bazı çocuklarının babasının Mustafa olduğu iddiası var.
Benim damadım
Olmaz. Ayıp bir şey. Olmaması lazım. Olmaz.
olmaz.
Bir